Cümleten selam aleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Yoğun bir gündem dünyadan ve Türkiye'den ve Suriye'den ve özellikle cephe hatlarından kritik haberler, gelişmeler var. Hepsini sizler için derleyip topladım. Burada Bilal FZA lisanında anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. İlk olarak Suriye hattı. Amerika, Türkiye, Özgür Suriye Ordusu ÖSO, Suriye'deki işte yeni hükümet ve diğer taraftan yeni ateşkes. Hafta sonuna kadar ateşkes uzatıldı. Ne ateşkesi? Aynel Arap, Rakka, Ayn İsa, Suriye'nin Fırat'ın doğusunda kalan bölgelerin Türkiye destekli Özgür Suriye Ordusu tarafından temizlenmesi, biraz daha sabır. Durun. Türk devleti bir şey deniyor. Açıklığa sabır canım. Ne oluyor? Amerikan Dışişleri Bakanlığı yaptığı açıklamada Türkiye destekli Özgür Suriye Ordusu ile Amerika destekli PYD, YPG arasında ateşkesin bu hafta sonuna kadar uzatıldığını duyurdu. Amerika hani besledikleri börtü böceklerin diptir olup gideceğini biliyor. Amerika da diptir olup gidecek. Kaçarları yok, çareleri yok. Ama işte bu besledikleri 100 bin tırdan fazla yardım yaptıkları YPG, PYD unsurlarının ve orada Amerika'nın temizlik yapıyorlar. Yıllardır sömürdükleri herhalde bayağı bir altın altın biriktirdiler. Onları anca yükleyip kaçıracak Johnny'ler Amerika. Onun için Türkiye'den son 2 günlük 3 günlük bir süre daha istedi. Hı? Olan gidişiniz olsun da gelişiniz olmasın. Cehennemin dibine kadar yolunuz var. O çalacağınız inşallah son zenginliklerdir. Ondan sonra haydin bakalım zıgıysa çalın. Bizim misak-ı milli topraklarımızdaki zenginlikleri de görelim. Yine dişimizi sıkacağız. Yine sabredeceğiz. Türk devleti sabreder, sabreder, sonunda hesabı toptan keser. O minvalde Suriye'de Fırat'ın doğusunda hafta sonuna kadar uzatmalar. Hani ben bu Suriye ekseninde yaşananları 1960'dan 1974'e kadar Kıbrıs ekseninde yaşanan olaylara benzetiyorum. Kıbrıs'ta yaşanan sürece benzetiyorum. Çünkü Kıbrıs'ta da aynı Suriye'de olan durumun bir benzeri yaşandıydı. Türk devleti Kıbrıs'ta 1960'ta işte Kıbrıs'ta kurulan Cumhuriyet'te ve orada yaşanan sorunların ardından Kıbrıs Rumları silah zoruyla Kıbrıs Türklerini 1960 Kıbrıs Cumhuriyeti'nden atmışlardı, çıkarmışlardı. Türkiye, Türk devleti Kıbrıs'taki Kıbrıs Türklerinin liderleri üzerinde kurulan adımlarla beraber kadim Türk devlet aklı Kıbrıs'ta 14 yıllık bir hazırlık ve planlamanın tamamen içerisindeydi. Ve bu 14 yıllık hazırlık ve planlamanın ardından Türk'ün çelik yumruğunu Rum-Yunan ikilisi gördüydü. Kıbrıs Türk'ü kardeşlerimiz Rum-Yunan ikilisinin mezaliminden kurtulduydu. Bu süreçte neler oldu neler bitti sizlere haber vlog tarzında görüntüleri çektim. Yerinde anlattım. Orayı bir dinleyelim, izleyelim. Ardından haberlere bodoslama devam. Haydi bakalım. Neredeyim, neler anlatıyorum. İzleyelim.
Cümleten selamünaleyküm dostlar. Lefkoşa'dayız. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Raif Denktaş'ın anıtının olduğu yerdeyiz. Kabrinin olduğu yerdeyiz. Burası şöyle şu arkası ve böyle büyükçene bir alan. Daha yapım aşamasında, daha tam bitmedi. Buraları düzenliyorlar. Suriye'de büyük zaferin ardından sizlere de burayı göstermek istedim. Burada da zaferler kolay elde edilmedi. Aynı Suriye'de olduğu gibi burada da kadim Türk Devleti büyük bir hazırlık içerisindeydi. Büyük bir hazırlığın ardından Kıbrıs'ta da Rum zulmünden, Yunan zulmünden, mezaliminden kurtarılıp Kıbrıs Türktür, Türk kalacak ülküsüyle beraber burası yaşatılmaya devam ediliyor. Kıbrıs olanları gösterelim sizlere. Bakın burada bayraktarlıklar var. Bozkurt, Ay Yıldız ve Kılınçlar 1958 bayraktarlığın kuruluşu ve her bayraktarlık farklı farklıydı. Yani bu Mağusa, yine tüfek, o zamanki işte Mağusa Kalesi, Bozkurt, Ay Yıldız. Burası Mehmetçik Sancağı, burası Limasol. Her sancaktarlığın simgesi ayrıydı. Boğaz'ın simgesi buydu. Buradan güneş doğuyor, işte Bozkurt uluyor. Bu Erenköy Sancağı, Erenköy 1964 biliyorsunuz. Esasen Türk havacılık ilk şehidimiz, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk şehidi. Osmanlı zamanında şehitler de vardı. Şam'da o şehitlik, havacılık şehitleri vardı. Fakat Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk şehidi Yüzbaşı Cengiz Topel'di. Cengiz Topel, Erenköy'ün o 1964'teki saldırılarda, Rum saldırısında orayı kurtarmak için Türkiye tarafından gönderilen filonun, savaş filosunun komutanıydı. Ama maalesef Rum saldırısı sonucu uçağı yaralıyor. Uçağı yaralınca kendisini paraşütle aşağı atıyor. Paraşütle aşağı attıktan sonra Rumlar tarafından esir alınıyor. Esaretin ardından büyük bir zulümle, zalimlikle maalesef şehit oluyor. Ruhu şad olsun. Önden gidenlerin ruhu şad olsun. Burası işte Erenköy Sancağı. Yine Bozkurt Türk bayrağı. 1964 Erenköy Sancağı, Baf Sancağı. Bunun Baf'ın kalesi. O yine Osmanlı zamanında yapılan kale. Yine Bozkurt, Kıbrıs haritası. Yeşilada.
Komple Kıbrıs. Böyle işte Yeşilırmak Sancaktarlığı, Serdarlı Sancaktarlığı, Larnaka Sancağı, yine kalemiz orada. Lefke Sancağı ve Lefkoşa Sancağı, yine Bozkurt, yine Yıldız, yine. Bu bayraktarlıklar sevgili dostlar işte Kıbrıs Türk toplumunun organize edildiği yerlerdi. Kıbrıs'taki Türkler, gençler buralarda buluşup adam mesela okula gidiyor, gündüz okula gidiyor, okuldan çıkıp hemen hop bayraktarlığa geliyor ya da sancağa geliyor, sancaktarlığa geliyor. Orada eğitimler alıyorlar, orada organize oluyorlar, orada Kıbrıs Türk'ünün Rumlara karşı mücadelesi şekillendi, organize edildi. Hani bunlar hep Türk üsleri diyelim. Bunlar hep Kıbrıs Türklerinin üsleri. O zamanki şartlarda böyle bir durumdu. Geçmişten bugüne bu yolda mücadele eden vatanı için Kıbrıs Türk'ünün birliği ve Türkiye, anavatan Türkiye'nin bu mücadelesinde katkı koyan herkesten Allah razı olsun. Kolay kolay günlerden bugünlere gelinmedi. Diyeceğimiz şu ki burası da Kıbrıs'ta kolay feth olunmadı. Şunu diyenler çıkabilir ya Bilal Feyza, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bayrağı tabi hava rüzgarsız olduğundan dolayı bayrak dalgalanmıyor. İki kırmızı çizgi, ay yıldızımız ve beyaz bir zemin üzerinde. Niçin burada Türk bayrağı var? Hani niçin? En net şurada Erenköy'de gösterelim. Arka fonda önde Bozkurt uluyor, arka fonda Türk bayrağı. Niçin Türk bayrağı kullanılıyor? Kardeşler, dostlar, Türk bayrağı dünyadaki tüm Türklerin bayrağı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kurulmadan önce Kıbrıs Türkleri, atalarımız, ceddimiz Osmanlı zamanından beri Türk bayrağını kullanıyordu. 1983'ten itibaren Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağı da eklendi ve şu var, belki dünyada tektir. İki tane bayrağı olan tek devlet diyelim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Hem Türk bayrağı hem de 1983'te kabul edilen Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin iki resmi bayrağı var. İlk ve kadim, geçmişten bugüne gelen bayrağımız Türk bayrağı ve 1983'te itibaren kullanılan KKTC bayrağı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağı. İleride çalışmalar var. Oraya doğru da bir gideyim. Burada rahmetli Denktaş'ın sözlerini içeren panolar asmışlar. Karşılıklı panolar var. Şurayı çiçeklendiriyorlar. Dediğim gibi daha çalışmalar devam ediyor. Hani ara ara böyle Kıbrıs'tan sizlere hem haber tarzı hem de vlog tarzı, haber vlog tarzı bu tür görüntüleri de getirmeye çalışacağım. Haberler öncesi küçük bir Kıbrıs, Suriye neler yaşandı, neler oldu, aynı minvalde eksende neler kesişiyor onu göstermek ve anlatmak istedim. Bunun için en uygun mekanlardan biri rahmetli Denktaş'ın kabrinin bulunduğu yer bu bölge. Şu yukarıya toprak döküyorlar. Galiba burayı, anıtın üstünü yeşillendirecekler. Çekebilirsem şu ön tarafta çekmeye çalışacağım. Böyle burası büyük bir park alanı. Oturma yerleri falan var. Toprağı kaldırıyor yukarıya. Haydi kolay gelsin. Evet.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kurucu ekibi diyelim bu. Ortada toplum liderimiz Doktor Fazıl Küçük. Yanında kurucu Cumhurbaşkanı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Raif Denktaş. Doktor Fazıl Küçük'ün yanındaki diğer kişi ise Osman Örek. 1978'de Kıbrıs Türk Federe Devleti'nin başbakanlık görevini yürüten kişi kendisi. Üçü de rahmetli. Allah rahmet eylesin. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni kuran yiğitler ve önderlik yapan 1950'lerden bugüne, öncesinden ve sonrasından bugüne önderlik yapan liderler. Rahmetli Rauf Raif Denktaş'ın mezarı bunun içinde. Burada. Kapısı buradan giriliyor. Şurası tabii özel izinden açılıyor. Belki bir gün oğlu Serdar Denktaş'tan röportaj yaparsak, burayı da belki burada yaparsak röportajı, bir Fatiha mezarı başında okuruz. Burası işte çalışmalar devam ediyor. Şurada bir yer var, oraya bakalım. Bu aşağısını da galiba amfi olarak yapmışlar. Konferans yeri, toplantı yeri, müze yeri, sergi yeri. Şu çukur yer, herhalde öyle bir düşünceler var. İşte burası böyle. Suriye'deki gelişmeler bağlamında 1974'e gelinceye kadar Türkiye ve Kıbrıs Türkleri çok çetin bir mücadele verdiler. 1960'tan başlayan Rum zulmü, Rum mezalimi Yunan'la beraber ve hatta dünyanın hepsinden beraber, hani bunun içinde Amerika'sı, İngiliz'i, Fransız'ı, Alman'ı, Hollanda'sı, Danimarka'sı, Rus'u, bilmem nesi, yedi belası hepsi bu sürecin içinde vardı. Kıbrıs Türklerine tüm zalimlik ve zulümler yapılıyordu. 60'tan 74'e kadar çok çetin bir süreç geçti. Hazırlık süreci. Hazırlık aynı Suriye'de olan hazırlık gibi. Nasıl ki Suriye'de 13 yıllık bir hazırlık vardı ve 13 yıllık hazırlığın ardından bu zalimlik ve zulüm Türkiye'nin desteğiyle ve Suriye halkının ordusunun ortaya çıkmasıyla bu süreç nasıl Esad zalimi, Rus, Moskov zalimi, Pers, İran zalimi, Johnny ve Ziyon zalimleri nasıl kaçtılarsa, Ziyonlar ve Johnny Amerika biraz daha var ama onlar da kaçacaklar. Aynı benzer süreç Kıbrıs'ta da yaşanıyordu. Suriye'de de 13 yıllık hazırlığın ardından 13 günde her taraf fetholundu. Aynı benzer şekilde Kıbrıs'ta da Yunan ve Rum ikilisinin zulmü büyük hazırlığın içinden 1960'tan 74'e kadar 14 yıllık bir hazırlığın ardından gelen büyük zaferler, ama öncesinde Kıbrıs Türk toplumunun organize edilmesi, sancaktarlıkların, her şeyin bir oluşumla beraber tam şekilde alttan silahlanmalar, örgütlenmeler, Erenköy mücadelesi, Erenköy'de yaşanan süreçler, oradaki durumlar, Türkiye'den Kıbrıs Türk öğrencilerinin okullarını bırakıp orada üniversiteye gidenler geri vatanlarına Kıbrıs'a dönüp Kıbrıs savunmasında yer almaları ve sadece Türkiye'de değil dünyanın her tarafında okuyan Kıbrıs Türkleri, Hemen hemen çoğu diyelim. Fırsatı bulanlar geri Kıbrıs'a gelip Rum'a karşı örgütlenmişler ve bu mücadeleyi yürüttülerdi. O günden bugüne kolay gelinmedi. Allah bu işi örgütleyen, yapan herkesten razı olsun. Kıbrıs Türktür, Türk kalacak. Kurucu Cumhurbaşkanı Denktaş'ın mezar yerindeyiz, anıt yerindeyiz. Arkam Lefkoşa, şu ilerisi Doktor Burhan Nalbantoğlu Devlet Hastanesi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin en büyük hastanesi. Böyle bir yer. Evet. Şimdi Kıbrıs'ı anlattık. Kıbrıs'taki durumu, Suriye'deki durumlarla ilgili inintili noktaları sizlere anlattım. Türk devleti geçmişte de aynıydı, şimdi de aynı. Aynı şekilde organizasyon yapıyor, oluşumları hazırlıyor ve tam bir şekilde altyapı, her şey hazırlanıyor. Askeri anlamda, stratejik anlamda, ekonomik anlamda, tam bağımsızlık anlamında, tam bağımsızlık ülküsü hedefinde organizasyon yapılıp haydi bakalım vatanınızı kurtarın babı Suriye'de olduğu gibi Suriye'den önce Kıbrıs'ta da uygulanmıştı. Bir benzer süreç zaten Karabağ'da da uygulandı. Türk devleti, devletim var olsun, milletim sağ olsun. Haydi haberlere, dünyadan Türkiye haberleri. Buyurun geçiyoruz. Anlattığım gibi Kıbrıs'ta zafer kolay gelmedi. Rumlar, Yunanlar adeta Kıbrıs Türkleriyle dalga geçiyorlardı. Türkiye ile dalga geçiyordu. Bekledim de gelmedin türküsünü açıp açıp radyolarda Kıbrıs Türklerine dinlettiriyorlardı. Hani bak, Türkiye orada gelemiyor. Türkiye korkuyor. Çünkü bizim arkamızda Avrupa var, Amerika var, Rusya var, İngiltere var. Türkler bizden korktu, Türkiye bizden korktu. Ey Kıbrıs Türkleri, sizi kazıyacağız Kıbrıs'tan. Minvalinde işte bekledim de gelmedin türküsünü açıp açıp radyolardan dinlettiriyorlardı. Ama bir gece ansızın, bir sabah ansızın Girne'de şafak Kıbrıs Türk'ü için doğdu. Girne'de şafak Türkler için doğdu. Çıkartma plajından ilk çıkışlar başladı. Kahraman Day Muzaffer Türk ordusu Rum'u, Yunan'ı eze eze, yumruğu geçire geçire anlı şanlı Türk bayrağı Kıbrıs'ta seri şekilde dikilmeye başlandı. İşte bunun bir benzeri Suriye'de de ilerleniliyor. Sabır sabır ve hatta ki Kıbrıs'ta da geçici bir süre tekrar ateşkes ilan edilmişti. 20 Temmuz 1974'ün şafağında Kıbrıs Girne'ye çıkışlar yapılmıştı. Türk ordusu çıktıydı. Ardından 2 gün 3 gün sonra işte hemen araya Birleşmiş Milletler geliyor. İngiltere, Amerika, o bu şu girip Ağustos ayına kadar bir bekleme süresi. Geçici bir ateşkes. Baktık ki sonuç elde edilemiyor. Ağustos'ta 2. Kıbrıs Harekatı'nda yarım kalan yerler tak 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 seri şekilde balyozlar geçirilip fethedildi ve Kıbrıs Türk'ü özgürlüğüne kavuştu.
Soydaşlarımız yalnız değildir. Aynı Suriye'de olduğu gibi, aynı diğer diğer yerlerde olduğu gibi. Türkiye, Türkiye'den büyüktür. Şimdi bunun bir benzeri Suriye'de devam ediyor. Geçici bir ateşkes, onu söyleyelim sizlere. Fırat'ın doğusundaki gelişmeler son sürat devam edecektir. Arkada fotoğrafı paylaşıyorum. Türkiye destekli Özgür Suriye Ordusu ateşkes safhasında sınır hattından çekilmiyor. Cephe hattından çekilmiyor. Aynel Arap, Rakka, Ayn İsa, Kamışlı, Haseke, Has içi tüm bu bölgelerin Amerikan beslemeleri YPG, PYD sürüsünden, Gavvat Amerika, <laughs> Gavvat Moskov sürüsünden temizlenecektir. Ateşkesin bitmesi bekleniyor. Çünkü bunlar akıllanmayacaklar. Pambığı yemeden rahat etmeyecekler. Burada bekleyen Özgür Suriye Ordusu'nun araçlarının tepesinde dikkat çeken bir unsurumuz var. Bir teknolojimiz var. Roketsan'ın geliştirdiği PUSU. Hava savunma füze sistemi görüyorsunuz. Araç üzerinde gayet güzel şekilde duruyor. Roketsan PUSU'nun olmadığı yer yok canım. Hani Roketsan, Aselsan, TÜBİTAK SAGE, diğer özel devlet firmaları bu YPG'li kobay sıçanları üzerinde güzelcenek testler yürütüyorlar. Saha testleri canım. Bakıyoruz geliştirdiğimiz araçlarda sıkıntı var mı, eksiklik var mı, yok mu? Neler var neler yok. Hepsinin testini yapıyoruz. Daha nelerin nelerin testini yapıyoruz da onlar gösterilmiyor. Ve Lübnan'dan son dakika bir haber. Esad'ın kardeşi Lübnan sınırında enselendi, tutuklandı. Suriye-Lübnan sınırında yakalanan Mahir Esad, Beşar Esad'ın kardeşi tutuklandı. Şimdi Lübnan acaba bunu güzelce bir paket yapıp Türkiye'ye getirdi mi? Bugün Lübnan Başkanı Türkiye'ye geliyor. Sayın Erdoğan'la görüşme zirve. MİT Esad'ın kardeşi Mahir Esad'ı Lübnan'dan teslim alacak mı? Ve alıp geri götürüp Suriye'de yeni hükümete teslim edip orada onun yargılanma süreci başlayacak mı? Paketler, büyük paketler her tarafta işte böylecenek ortaya çıkıyor. Lübnan Başkanı bugün Türkiye'ye geliyor. Türkiye'de Lübnan-Türkiye arasında ilişkilerin daha da geliştirilmesi, askeri anlamda da birçok konunun gündeme gelmesi. Çünkü Lübnan'da Ziyon işgali var, İsrail işgali var. Bunun durdurulmasını sadece ama sadece Türkiye'den geçiyor. Türk ordusu Lübnan'da güvenlik faaliyetlerine başlayabilir. Lübnan-Türkiye güvenlik askeri işbirliği antlaşmaları hayat bulabilir. Lübnan'ın güvenliğini Türk ordusu sağlayabilir.
Her anlamda ekonomik, mali ve sosyal anlamda çok kötü diyebileceğimiz bir kriz yaşadı.
الاقتصادية والمالية والاجتماعية، ولكن تعلمنا أن الاتكال دائما على الله سبحانه وتعالى ونتكل على دعم أصدقاء لبنان وتركيا وأنتم شخصيا في القمة.
Ancak şunu öğrendik. Önce Allah'a, daha sonra da Lübnan dostlarına ve özellikle de Türkiye'ye güvenmemiz gerektiğini de öğrendik.
شكرا لكم وعاشت الصداقة اللبنانية.
Ve özellikle de Türkiye'ye güvenmemiz gerektiğini de öğrendik.
شكرا لكم وعاشت الصداقة اللبنانية.
Çok teşekkürler ve Türkiye-Lübnan dostluğu yaşasın.
Lübnan'da Hizbullah falan var, İran destekli. Onlar tırt. Onlar zaten İran kafasından hareket edenler. Onlar zaten İsrail'e tüm kapıları açanlar. Onun için Lübnan nefes almak istiyorsa Türkiye, Lübnan birçok konuda hamle gelecektir. Lübnan'da Türk üsleri yükleniyor. Haydi inşallah. Lübnan Ziyon işgalinde dedik ve arkada gördüğünüz fotoğraflar İsrail basını paylaştı. Bunlar İsrail işgalcileri Lübnan'da. İsrail askerlerinin işgal ettiği yerlere gelip hemen oraya çadır kurmuşlar. Oraya yerleşmek istiyorlar. Ellerinde pankartları açmışlar. Ne yazıyor o pankartta? Bizim Lübnan yazısıyla oraya yerleşmek isteyen, orayı işgal etmek isteyen İsrail Ziyon kafalılar. Ulan bunlar beleş mezar bulsalar oraya girip yatacaklar. O kadar böyle hırsız bir millet bunlar. Zaten Netanyahu hükümeti, İsrail hükümeti işgal ettiği yerlere hemen bu işgalci İsrail aileleri getirip oralara yerleştiriyor. Oraları işgal ediyor. Bak buralarda işte İsrailli köylüler var. Buralara gelmeyin. Buraları biz koruyoruz. Vatandaşımızı korumakla yükümlüyüz. Hemen o minvale geçiyor. Çünkü Amerika destekliyor. Çünkü arkasında İngiltere var. Çünkü arkasında Avrupa var. Şimdi Lübnan bunu durdurmak için Türkiye'den acil noktada yardım istiyor. Ve Lübnan Başkanı işte tüm bu eksenlerde Türkiye'ye geliyor. Bak hele bak. Pankart açmış, bir de Ziyon yıldızını koyup ortasında da Lübnan bayrağındaki o ağacı koymuş ve mesajı veriyor. Bizim Lübnan diye. Nah senin Lübnan. Nere senin Lübnan? Bekle. Bekle Ziyon. Geliyoruz. Atalarımızın at koşturduğu diyarlara tekrardan güvenlik, huzur ve rahat Türkiye ile gelecektir Allah'ın izniyle. Bu işgalciler de dekmeyi yiye yiye yiye, Türk'ün çelik yumruğunu yiye yiye dittir olup gideceklerdir.